Orası çok güzel işte o noktada. Bir anda her yerdesin, hiçbir yerde değilsin. Her ne istersen yapıyorsun, bir an bir ana benzemiyor. Bir anın öteki ana göre çok basit. Öteki anın daha harika, öteki daha sonsuz. E bu o öte, öteler böyle işte. Adam diyor ki çok acayip. Yok ben ölmek istemiyorum. Hayret yani. Zevkin peşinde böyle bir zevki istemiyor.
Şimdi unutkanlığa ne sebebiyet verir dedik? Üç tane dedik. Haram nazar. Bir.
Haram nazar.
İkincisi gaye hayal hedefi olmamak.
Olmamak bir bedensel arıza mı?
Üç, üçüncüsü de hastalıklar, musibetler.
Mesela ustada zehirlenme.
Şimdi abi nisyanın neticeleri neler? Biz sebeplerini bahsettik.
Heh.
Peki neticeleri neler? E, enaniyet kuvvet buluyor abi. M- maddeye hapsoluyorsun. İki, bir de mazisi yok abi. Yani seni ecdadınla bağlayan.
Ha. Bir de sayar, bir tane sayar mısın?
Yani nisyan, enaniyet kuvvet buluyor.
Emanet kuvvet buluyor.
Maddeye hapsoluyorsun. Hazır anı yaşıyorsun.
Madde.
Yani mazi e, istikbal yok.
Mazi ve mustakbel sezonu.
Yok. Bir de e, şey yok. E, maddeye hapsoluyor, mazi müstakbeli yok. Geçmişi yok yani.
Hmm.
İstikbal de var da çok az yani. Sadece madde. E, bir de abi hangi esmaya bakıyor? Nisyan.
Ha, çok güzel.
Bir baktım ben bu nisyan geçen yerlere baktım da hangi isim var? Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Mün'im ismi var abi.
Hı hı.
Mün'im yani bütün nimetleri veren demek. Abi. Şimdi bu nisyanda bir nimet diye abi.
Hı hı.
Yani bu ismin bir tecellisi olarak gözüküyor yani.
Ha, Allah Allah. Peki ifrat tefritine meşgul oldun mu?
Yok ona bakmadım abi.
Nisyanın ifratı. Peki ben şey yapayım. E, ha, ha.
Bir de benim bir başlığım daha var abi. Onu şey yapayım ben. Bir de bende nisyan var mı yok mu bunu nasıl anlarım?
O çok güzel.
Bir tane okuyayım ben bunu bir yer abi. dört yüz yetmiş yedi. Kendini unutmuş, kendinden haberi yok. Mevti düşünse başkasına verir. Fena ve zevali görse kendini almaz. Ve külfet ve hizmet makamında nefsini unutmak, fakat ahz-ı ücret ve istifadeyi huzuzat makamında nefsini düşünmek, şu makamda tezkiyesi, tathiri, terbiyesi şu haletin aksidir. Yani nisyanı nefis içinde nisyan etmemek, yani huzuzat ve ihtirasatta unutmak ve mevtte ve hizmette düşünmek.
Hmm.
Yani ben mesela hizmette miyim, ölümü düşünüyor muyum, ahireti, kabri düşünüyor muyum? O zaman bende hakiki manada şey yok, unutkanlık.
Hı.
Ama bunun tersi ise nefsini düşünüyorsan işte ben öğlen ne yiyeceğim, ikindi de ne yiyeceğim, akşam ne yiyeceğim. İşte gel bir şeş beş atalım diyor ya abi. Böyle bu sefer sende unutkanlık var yani. Neyi unuttun peki? Ahireti unuttun sen abi. Gideceğin yeri unuttun yine.
O zaman hangi esmaya bakıyordu?
Münim.
Münim esmasının vasatı ücrette e, unutmak, hizmette hatırlamak.
Evet. Evet.
Vasat bu.
Vasat bu.
İfratı şeytanı unutmak, tefriti nefs-i emmarenin olduğunu unutmak.
Huzuzat ve ihtiras.
Bak, o zaman münim isminin ifrat, tefrit, vasat mertebesi ruhumuzdaki.
Evet.
Bir daha okuyayım. Nisyanın münim esmasına bakıyor. Yani ücrette unutmak, hizmette unutmamak. Bu vasat. İfrat, nisyanın ifratı şeytanı unutmak. Nisyanın tefriti nefs-i emmareyi unutmak. Anladık mı şey?
Evet abi.
Ama kimse de ses çıkmıyor da. Nisyan var ya nisyan. Nisyan latifesi. O münim dedi esma. O doğru veya olabilir ama nisyanın ifrat, tefrit vasatı. İfrat, vasatı ücrette unutmak. Hizmette unutmamak. Vasat. İfratı, nisyanın ifratı her şeyin ifratı olduğu gibi her şeyin ifrat mertebesi kim kimdi?
Şeytan.
Şeytan. Şeytanı unutmak. Nisyanın ifratı şeytanı unutmak. Kendisine tabi olanları kendisini unutturuyor. Tefriti ise nefsi emmaren sende var. Sende böyle bir sistem çalışıyor. Nefs-i emmareyi unutmak. Tefrit. İfratı şeytanı unutmak. Vasatı e, ücreti unutmak. Hizmeti hatırlamak. Bunun da tümü münim olabilir.
Şimdi abi e, mesela bazı e, unutkanlığı nimet dedik ya abi. Yani bunun ihtiyarı biraz bizim elimizde yani. İşte harama bakmayacaksın. Ondan sonra işte hedefin olacak ya. Bu sefer ne oluyor? Hep canlı duruyorsun yani. Mazi ve istikbalin hep canlı dolu yani. Abi. Şimdi bu eşyayı düşünelim abi, kesret. Yani kesret olunca sen unutkanlık oluyor ya abi sende. Hedefinden kayıyorsun yani. Mesela Cenab-ı Hak bunu abi kendi zatını bize unutturmamak için abi besmeleyi koymuş abi. Hani diyor ya, zatı akdesi unutmamak, kalpler hep onu hatırlamak için.
Hmm.
Yani Besmele'deki bir sır da bu yani. Niye Besmele çekiyoruz biz abi? Çünkü hadsiz acayip insan mahiyeti itibariyle eşyanın hepsiyle alakadar ya abi. Sen şimdi burada mesela biz beş kişi konuşsak hangimizi anlarsın sen abi? Hiçbirimizi anlayamazsın. E şimdi sen bu kadar mahiyetin cami senin, bu kadar eşyayla uğraşıyorsun. E Allah gelir mi hatırına?
Gelmez.
Gelmez. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim koymuş unutmamak için.
Hulasa öz yani.
Yani bir cümleyle hemen sana hatırlatıyor yani. İkincisi abi bir de bu muhakemat yüz on dokuz. Yani Allah kendini unutturmamak için ne yapıyor? Hani dedi ki ihtiyar bizim elimizde.
Hı.
Fıtratı abi bir şey koymuş unutmamak için onu. Biri besmele söyledik. Allah canibinden bakıyor şimdi yani. Bir başlığımız da bu. E, kalbinde noktayı istimdat, noktayı istinat ile vicdanı beşer saniye unutmamaktadır. Eğer çendan dima tatile eşkal etse de vicdan edemez. Mesela sen şimdi abi hizmeti unutmak istesen unutabilir misin?
Mümkün, nasıl yapacaksın?
İşte bunu fıtratta abi Cenab-ı Hak bize acz ve fakr noktayı istinatla noktayı istimdat cihetinde iki tane cihaz bırakmış. O yüzden vicdan bize fıtratı zişur olduğu için ahireti Allah hiç unutamıyor.
Bu sistemden dolayı.
Bu, bu yani fıtrat.
Çünkü acizdir ya, bir kaviye ihtiyacı var. Fakirdir, bir ganiye ihtiyaç var.
O yüzden unutmuyorsun.
Unutmuyorsun. Yani kavi, sen kuvvetli olsan kuvveti unutursun. E, kuvvetin yok.
Hatta bir enfüsü alemde mesela sen ne kadar kesretle meşgul olsan hedefinden kayabilirsin ya. Böyle seni şaşırtabilir. Mesela hizmeti unutabilirsin, kabri, ahireti unutabilirsin ya. Fakat afaki alemde abi bu manada mesela ne kadar deprem olsa, zelzele olsa, hastalık olsa böyle daha ziyade hatırlamaya esbab oluyor yani.
Hizmeti.
Evet.
Hizmeti daha çok hatırlatıyor değil mi? Her şey.